E, Zaman Gazetesi vardı. İsmi şimdi kapatıldığı için ismini söyleyebilirim. Orada gayet e, medeni bir şekilde bir sivil dayanışma platformu üyesiydik. Kendi çalıştığım yere de yakındı kurumla. Basın açıklaması yapmıştık. O zaman da oradaki güvenlik görevlileri ve çalışanlar tarafından, tabii o zaman da hakaretlerde de bulunmuşlardı içerisinde. Ama hakaretten ziyade iki gün sonra e, yazılı ve görsel medyada maalesef terörist ilan edilmiştim. Üçüncü sayfalarda. İşte belediye çalışanı ama e, terörist diye yazmıştı. üç Ocak iki bin on üç yılında, iki bin on dört yılında affedersiniz. Ama Allah gösterdi kimlerin terörist olduğunu, o üçüncü sayfalara kimlerin çıktığını gördük yıllar sonra. on yedi, on beş Temmuz akşamı e, dışarıdaydım. Yaz günüydü, tatil modundaydık. Tabii ister istemez cuma akşamı niyetim yatsı namazına gitmekti. Biraz böyle Allah sizlere nasip etsin, gitmek isteyenlere, görmek isteyenlere kutsal toprakları. Geçtiğimiz yıl aynı yıl içerisinde Umre ve Hac farzasını yerine getirebildim. Şükürler olsun. Biraz zordur yani bizim memlekette biliyorsunuz on yılda bir sıra gelir, kura çıkar. Bizim herhalde şansımızdı. otuz beş yaşında yaşılıp, yazılıp da otuz yedi yaşında hacca gitmek Allah nasip etmişti. Onun için de böyle namaz saatlerine dikkat etmeye çalışıyordum. Özellikle tatil günlerinde camide kılmaya çalışıyordum. E dışarı çıkmıştım namaz için. Sultanahmet tarafına gidecektim. E, tabii namaza yetişemedik. Yani valiliğin önünden geçtim. İstanbul Valiliği bilen var mı bilmiyorum. Ondan sonra bir arkadaş vardı. Sultanahmet'te buluştuk. Onu da evine bırakacaktım Bahçelievler'de. Gittim Bahçelievler'e bıraktım. Gelirken bir tane tank gördüm. Havaalanı tarafına gidiyordu ama tabii bundan önce bir e, Fransa'da bir terör eylemi olmuştu. Dedim herhalde onunla ilgili. E aradan beş on dakika sonra da Ankara'da eniştemiz aradı. Dedi ki ya dedi, kayınço dedi, siz köprüyü kapatmışlar, bilgin var mı? Hayırdır dedi. Dedim enişte haberim yok. Dedi ki haber seyretmiyor musun sen dedi. Ya dinlemiyor musun? Dedim ki ben şu an seyir halindeyim. Araba kullanıyorum. Tabii bu arada çok alçaktan bir uçak geçti ben telefonla konuşurken. Peki dedim orada ne oluyor dedim enişte. Çok uçaktan alçaktan geçti. Dedi bilmiyorum dedi ya dükkanda camlarını kıracaklar dedi. Tabii biraz da ağır konuştu. Tabii kimse aklın ucundan geçirmiyor. Aradan beş on dakika sonra Android telefonlarda trafik uygulaması vardır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. İşte yollar kapalıysa kırmızı, yeşilse açık. Tabii büyük şehirde maalesef trafik sorunu çok olduğu için hep Android telefonlarla yolu bulmaya çalışıyoruz. Bir baktım yani griyi gösteriyor. Şimdi gri hiç görmemiştim bu zamana kadar. Evet yeşili, kırmızıyı görmüştüm ama gri hiç görmemiştim.
İşte o anda köprüde tankların olduğu söylendi, yolun kapatıldığını. Dedim tamam, kesin terör eylemi. Çünkü hava yolun, havaalanına doğru giden bir tankı görmüştüm. Diğeri de e, köprüyü kapatmışlar. Tabii trafik yoğun olduğu için e, tali yollardan e, eve niyetim evime geçmekti. Aslında ben oturduğum yerde Küçük Giresun diye söylerler. Bizim Yeşilpınar Mahallesi vardır Eyüp'te. Küçük yani diyebilirim ki yüzde seksen komşularım Giresunludur. İsmi de zaten e, Küçük Giresun diye geçer. Belediye başkanı zaten Eyüp şeyli, Giresunlu. E, evime niyetlenirken bu arada e, işte radyoda bir açıklama var. Başbakanımızın bir kalkışma ihtimalinden bahsetti. Dedim ki ya Allah dedim, tank orada, köprü tanklarla kapatılmış. Başbakan da böyle söylüyor. Tabii insanların biliyorsunuz en güvendiği organı gözleridir. Yani ben bunu gözlerimle görmem gerekiyordu. En yakın böyle yol kenarında bilirsiniz böyle dürümcüler olur, şeyciler olur, fast foodçular. Öyle bir yere girdim. Arkadaşın yeriydi orası da. Dedim ki ya ne oluyor? Dedi ki anlayamadık dedi ya, bir kalkışmadan bahsediliyor falan. Tabii seyrediyoruz televizyondan. Ya aradan bir on beş yirmi dakika geçti. Dedim ki hadi şu namazı kılalım. Ben çünkü kılamamıştım yatsı namazını. Dedik arkadaşlar ya acele mi? Daha yatsı namazının vakti uzun. Kerahat vakti yok onun. Dedim ya sanki dedim bu namazı ben ya son kılacağım namaz olacak ya da dedim, namazı kılamayacağım. Ya dedi dalga mı geçiyorsun dedi. Kılarsın dur bakalım dedi. Darbe oluyor memlekette, sen namaz derdindesin dedi. Bunu din, konuştuktan herhalde üç beş dakika sonra T R T spikerini dinledim işte bir e, yurtta sulh diye bir örgütün açıklamasını. Tabii o andan sonra aklıma artık hiçbir şey gelmemeye başladı. Bulunduğum hemen ilçenin meydana gittim. E, çünkü sonra da arkadaşlar beni aramışlar orada. Ya bu adam buradaydı biraz önce namazdan bahsediyor nereye gitti diye mescide falan bakmışlar. Tabii orada beş dakika durmadım çünkü kalabalık daha oluşmamıştı. Oradan e, siyasi partinin ismini vermeyelim, Sütlüce'de olan bir il başkanlığına niyetlendim. Tabii orada e, o kadar yoğunluk vardı ki şunu görmüştük yani Başbakanımızın ve T R T spikeri açıklamasına bakın, bu bir gerçek yani birebir yaşadığımı söylüyorum. Yüz binler e, meydanlardaydı. Cumhurbaşkanından sonra milyonlar meydanlara çıktı ama yüz binler Başbakanından sonra sokaklardaydı, meydanlardaydı. O siyasi partinin il başkanlığına gitmeye çalışırken trafiğin yoğunluğunu gördük. Tabii ben kendi kendime doğaçlama yaptım. Çünkü ben yine aynı şekilde One Minute'den sonra da yine Cumhurbaşkanımızı havaalanında karşılamıştım. on yedi yirmi beş Aralık Fas dönüşünde yine e, havaalanında karşılayan grubun içerisindeydim. Dedim ki Cumhurbaşkanımız kesin Atatürk Havalimanı'na inecek. Ben oraya doğru yola çıkayım. Oraya doğru yola çıktığımızda e, tabii yollar kapalı E altı otobanlar. Yine tali yollardan Bir baktım ki e, kendi mahalleme de yakın Eyüp Yeşilpınar'da e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin lojistik destek merkezi var. Yani orada aşağı yukarı günde on bin yirmi bin kişiye yemek pişirilebiliyor. Normal kapasitesi yüz elli iki yüz bin kişiye e, yemek çıkarılabilecek bir yer afetlerde. Oraya askerlerin girdiğini gördüm. E, tabii girdik biz de. Dedik hayırdır? İşte girmişler askerler orada. İşte on bin kişilik yemek falan söylemişler aşçıya. Fazla kalabalık yoktu o anda. Dedik ki neden bahsediyor? Ki sıkı yönetim var. Dedim ne, ne var? Tabii ismini sık, yaşımız kurtarmıyor. seksen darbesi görmediği için. Sıkı yönetim ilan edildi dedi. Dedim o ne dedim ya? Darbe dedi ya. Dedim ne darbesi? Dalga mı geçiyorsun sen dedim. Ya ben inan dalga geçtiğini düşünüyorum. Herhalde bir tat can havliyle üzerine saldırınca düştü bu asker üsteğmen. E, tabii silahına bastı ama tetiğini açmaya şeyini, e, emniyetini açmaya vakti olmadı herhalde. E, sürekli basmaya çalışıyor. Bu arada tabii biz artık hangi şeyden e, G üç silahı şarjörünü düşürdü yere. Düşürünce ben öyle ayağımda da biraz dedim ya terlik vardı. Şarjöre vururken terliğim de düştü ayağımdan. Kaldım çıplak ayakla orada. Şimdi terliğimi arıyorum. Askeri kurtardık, şeyi kurtardık ama şarjörü yani silahını boşalttık. Sonra neyse bulduk terliğimizi. Biniyorlardı askerler hepsi arabaya. Yine oradaki bir, bu sefer de çünkü bir binbaşı vardı, bir yüzbaşı vardı, bir üsteğmen vardı. Diğerleri erdi. Bu sefer de aynı şekilde yüzbaşı bu beylik silahını çekmeye çalıştı, tabancasını. Yine oradaki Allah razı olsun bütün arkadaşlar, hatta birisi orada kulağından yaralandı. Ama ateş almadı, silahından değil. Ee, silahın herhalde kabzesiyle vurdu. Burada askerleri çıkardık. Gayet normal. As bindirdik. E, hatta kimi vatandaş da tempo tuttu yani asker bizim askerimiz diye. Bu şekilde devam ettiler. Aradan bir iki yüz üç yüz metre ilerleyince durdular. Ee, dedi ki hayırdır biz arkasındayız. E, kendisi aracında. Dedi ki ya bizim dedi bir tane askerimiz kayıp, bir de şarjörümüz kayıp. Dedim komutanım şarjörü biliyorum ya ben vurmuştum hatta ben de terliğim kayboldu onda ama ve böyle söyleyeyim yani komutanım diyorum hala saygım da sonsuz. Ama dedim askeri görmedik. Dedi ki bizim de gitmemiz lazım. Dedik biz oraya gönderemeyiz. Nasıl olacak? Allah razı olsun bir tane motosikletli geldi. Dedi ki ben getireyim bakayım dedi. Ve gitti. Aradan bir beş dakika sonra getirdi. Asker arkasında getirdi ama asker müthiş ağlıyor. O kadar çok korkmuş ki gözleri, gözleri çan kanağına dönmüş. Depoya saklanmış. E, levazımın olduğu depoya saklanmış işte pirinç, mercimek her neyse oraya saklanmış. Bu şekilde bindi arabaya gitti. Üzüldük yani asker o kadar çok ağlamış ki, o kadar çok ağlamış ki hiçbir şeyden haberi yok ya da korkudan saklanmış. Bu şekilde gittiler. Gider gitmez hemen aynı işte lojistik destek merkezi dediğim yere yakın olan Afet Koordinasyon Merkezi var. Kendim de Büyükşehir Belediyesi'nde olduğum için o konum, o kurumu bilirim. üç yüz seksen beş tane kamera vardır ve İstanbul'un tamamını gözetleyebiliyor. Doğal afetlerde karargah olarak kullanılır.
Ee, daha önceki bir darbe planları vardı. on yedi yirmi beş, affedersiniz, balyoz mu sarı kız mı, öyle bir darbe planlarını da orayı karargah olarak kullanıyorlardı. Dedim ki kesin Akkom'a da girmişlerdir. Hadi gidelim oraya, gittik. Arkamda o zamanki e, yıllar önce, yirmi yıl önceki İmam Hatip Lisesi'ndeki öğretmenim de arkamdaki arabada. Beraberce gidince güvenliğe sorduk. Dedi ki geldiler mi buraya? Dedi ki geldiler. Dedi ki çok erken geldiler. dokuzu çeyrek geçe girmişler ama diyor dedi hiçbir şey haberimiz yok. dokuzu çeyrek geçe gelmişler dedi. Girdim. Girer girmez işte şu reji odasının olduğu kadar mesafe vardı. Dedi ki yaklaşma. Birisi duruyordu çünkü merdivenlerde. E çünkü şapkası ve tabancası şeydeydi. E, bacağında bağlıydı. Dedim ki geleceğim mi? Burası benim iş yerim. Dedi ki bir adım daha gelmedi. Bak seni vururum. Tabii diğer lojistikte bir özgüven de oluştu. Öyle vuracağı da aklımıza gelmiyordu. Dedim sen kimi vuruyorsun dedim ya. Burası benim iş yerim dedim. Ben dedim senin kışlana geliyor muyum dedim. Sıkıyorsa vur hadi dedi. Hadi bir adım at daha bak vuruyor mu vurmuyor mu dedim. Dedim hadi vur vuracaksan dedim. Bir adım dedim beş adım atıyorum. Hadi vur erkeksen dedim. Ya öyle demişim ya erkeksen demişim. E, tam ters takla attırdı bana. E dedim düştüm ama büyük bir acı hissettim. Ondan sonra hiç şey normal. Tabii bu arada sürekli şeye bağladılar. Seri ateşe bağladılar ama nereye atıyorlar göremiyorum ben karanlıkta. İşte hocam bağırıyor orada ya Musa vuruldu. Bir, al, alamıyorlar da beni şeyden, yerden. Çimlerin üzerindeyim. Aradan bir dinliyorum böyle silah seslerini duyuyorum ama bir ara herhalde bilinç gitmeye başladı ya da kan kaybından mı? Kanın aktığını hissediyorum tabii. Dedi ki adam öldü dediler. Dedim herhalde ya ben öldüm mü şimdi diyorum. Yani insan hani anlatırlar ya ölürsünüz, tabuta koyarlar, morga götürürler, işte götürürler. Hiçbir şey, her şeyi görürsünüz ama hiçbir ses çıkaramazsınız, dokunamazsınız. Sizi görmez kimse. Ben de öyle düşünüyorum. Ha ben öldüm ya demek ki şimdi. Ama şükürler olsun. Düştüğüm anda sürekli kelime-i şehadet getiriyormuşum. Bir de bağıra bağıra getiriyormuşum. Bir şekilde almışlar beni. Dedim tamam biz gittik herhalde. Şimdi kafamda şey yapıyorum. Yani işte Allah bir önceki yılda benim anne babam rahmetli hacca giderken köyde e, memlekette mezar yaptırmıştım. Anne babam mezarını birleştirirken bir tane de yer boş kalmıştı. Belki bilir misiniz? Buralarda böyle midir? Herkesin aile kabristanlığı vardır. Öyle mezar, anne babayla mezarı birleştirince kendime bir tane boş yer kalmıştı. Ben dedim ki burası benim olsun dedim. Yani o an yerde yatarken o mezar aklıma geldi. Dedim ki yerim de hazır benim. İşte ben dedim buradan götürecekler. Yani Allah tabii zor. Öyle belki şimdi bunu bazen latife anlatıyoruz ama Geride bir evlat var, bıraktığınız annesi olmayan bir evlat. Üzülüyorsun, çocuğu düşünüyorsun, işte öldün. Tabii aklıma duan geliyor. Çünkü ben hacca gittiğimde demiştim ki Ya Rabbi, ilk Kabe safında, Kabe'nin ilk safındaydım. Ee, Hacer-ül Esved taşının altında Ya Rabbi dedim ya, o kadar mükemmel bir toprak var ki benim nazarımda. Dedim ki ya inşallah burada ölürüm de şehit kalırım ya da memleketime dönersem şehit olurum. Bu duam aklıma gelmeye başladı. Bu şekilde götürmüşler. Tabii ben bundan sonrası hatırlamıyorum. Ee, sadece bir ara bir hastanenin birisinde, ama hangi hastane? Çünkü birkaç hastaneye dolaştırmışlar. Hastanenin birisinde böyle uçağın çok alçaktan geçtiğini gördüm. Yani gel, gör, duydum. Dedim ki herhalde uçak çatıya düştü. Çünkü beni götüren kişiler sedyenin altına saklandılar. Dedim herhalde uçak çatıya düştü. Ee, bu şekilde işte bir hafta yoğun bakımda kaldım. Ee, Ok Meydanı S G K Hastanesi'nde. Aklıma uyandığımda ilk Cumhurbaşkanı gelmiş. Çünkü Cumhurbaşkanımızın bu davetini ben e, bu lojistik destek merkezinden sonra, yani o lojistik destek merkezi ile Afet Koordinasyon Merkezi arasında duymuştum radyoda. Görmemiştim. Ama işte FaceTime bağlantısı falan diye bahsettikleri için ilk uyandığımda Cumhurbaşkanı'nı sormuştum. Ya Cumhurbaşkanımız yaşıyor mu? Ee, dedi ki oradaki hemşire hanım yaşıyor dedi. Ama tabii biraz da artık oradaki hastanedeki ortamdan mıdır? Bize davranışları işte bizi e, dedi sen dedi sokağa çağırandı kendisi dedi. Nerede şu an biliyor musun diye böyle bir terbiyesizlik de yapmıştı oradaki hemşire hanım. Ee, bir hafta on gün sonra işte hastaneden sonra yaşadıktan sonra o kadar huzurluydun ki yani yoğun bakımdayken bile Allah da tabii kimse yoğun bakıma düşürmesin. Yoğun bakım çok kötü, özellikle böyle belki de o hastanenin şeyi midir? Yani bodrum katlarda soğuk, ışık, cam yok. Uyuyorsun, uyanıyorsun diyorsun. İnşallah yani ben kendimle ilgili hep bu şeyi söylüyorum. Belki Metin de bu çok duymuştur bu gittiğimiz konferanslarda. Ben amelimle ilgili sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Eğer ben gerçekten salih niyeti, salih bir amelim olsaydı Cenab-ı Allah eminim ki bana şehadet nasip ederdi. Allah gazi nasip etti. İnşallah gaziliğin ecrini de ahirette, gururu bu dünyada yaşamak istiyoruz. Biz on beş Temmuz Şehit Yakınları ve Gaziler, yani on beş Temmuz Derneği'ni kurduk. Kendim de acizane şu an dernek başkanlığı yapıyorum. Ee, İstanbul'da yolunuz düşerse inşallah İstanbul Çengelköy'de, darbeyle özleşmiş bir ilçe, Üsküdar'da ve Fatih'te, e, Çengel, Üsküdar'da ve Fatih'te yerlerimiz var. Güne on iki saat açıktır inşallah. Yolunuz düşerse birebir sohbet edeceğiniz o kadar çok gazimiz var ki oralarda bin elli sekiz tane. Bunların zaten şu an yedi yüz sekiz yüz tanesi ayakta, sağlığı sıhhati yerinde. Diğer yüz elli iki yüz tanesi de çeşitli hastanelerde hala tedaviler devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Gazimiz Musa İlhan, İlhan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi söz sırası Sayın Gazimiz Metin Doğan'da. Buyurun Sayın Metin Doğan.
Mikrofonlara da alışamadım sanırım. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İsmim Metin Doğan, Malatyalıyım. Ben de sizler gibi öğrenciyim, matematik öğretmeniyim. iki bin on iki yılında tıp fakültesine başladım psikiyatrist olmak için. Şimdi dördüncü sınıftayım, Çapa Tıp Fakültesi'nde dördüncü sınıftayım. Biraz zamanımı nasıl harcadığımı konuşmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Benim hiç sosyal medya kültürüm falan olmadı. on beş Temmuz öncesine kadar da bir, bir yıllık bir Facebook'um vardı. otuz tane arkadaşım vardı. Nedeni, ben bakmıştım bu tür şeyler işte dağdaki çobanından tutun da üniversitedeki profesörüne kadar herkese esir almış bir şey. Ve bir sürü zaman kaybı. Eğer bu esir almışsa bu bir insani zaaftır. Ben de insanım. Bende de zaaf oluşabilir ve zamanım kaybolur diye düşündüm. O yüzden hiç ilgim olmadı. Hiç televizyon da izlemiyorum. Uykuyu bile üç saat dört saat falan, yani dört saat olduğu çok nadirdir. üç saat falan uyuyorum. Bunun yerine iki tane farklı spor yapıyorum. Kitap okuyorum. Paraya, para kazanmaya bile bugüne kadar ne kadar ihtiyacım varsa o kadar kazandım. Yani günde bir saat ders veriyordum. Ayda beş bin lira kazanıyordum. üç bin lira kiraya veriyordum. iki bin lira da bana yetiyordu. Asla iki saat ders vermiyordum. Çünkü bu dünyaya gelmekteki amaç para bir araçtı. Amaç ise yaşamaktı. Aracı amaç haline getirmemek için bu şekilde yaşadım kırk yaşına kadar. Bundan sonra da aynı şekilde yaşamayı düşünüyorum. Bunları anlatma nedenim hayatı ve yaşamayı bu kadar çok severken on beş Temmuz gecesi uğruna bir saniye bile düşünmeden canımı vereceğim bir vatanım olduğu için Allah'a şükrediyorum. on beş Temmuz akşamı spor salonunda çıkmıştım. Eve giderken otobüste öğrendim bir iki durak kala. İşte insanlar darbe olmuş falan diyorlardı. Ve herkes çok sevinçliydi. Benim yirmi yılım Taksim'de geçti. on bir yıldır da Yeşilköy'de oturuyorum. Bizim gibi düşünen insanların olmadığı yerler oralar arkadaşlar. İnsanlar öyle bir sevinçliydi ki işte tam zamanıydı, iyi ki oldu, başkan ilan edecekti gibi. Bunların bu söylemleri beni çok daha da hızlandırdı. Ve eve gittiğimde o tankları N T V denilen kanalda gördüm canlı yayında. Görünce gerçek olduğunu anladım ve öyle bir kötü oldum ki.
Gezi olaylarında insanları yalancı resimlerle, o sahte resimlerle nasıl sokağa döktülerse yine dökeceklerini düşündüm. Çünkü bir otobüs dolusu insan vardı zaten. Taksim'i falan da biliyorum. Ve bir şeyler yapmak gerekiyordu. Eğer bu insanlar sokağa dökülürse bu gezi olaylarında sessiz kalan çoğunluk sessiz kalmayacaktı. Onlar da çıkacaktı ve yüz binlerce insan ölecekti. Bunu gaybı Allah bilir, böyle kullarına hissettirirmiş. Çok hızlı analiz yaparsanız da daha hızlı hissedersiniz. Bunu hissediyorsunuz ve çok hızlı olmanız lazım. Bir şeyler yapmanız lazım, engel olmanız lazım. O sırada şey düşündüm. Yani insanlar böyle mesela e, sokağa dökülürler diye düşündüm. Ve buna karar verdiğimde de o kişi ben olmak istedim. Ee, işte soruyorlar böyle abdest aldın mı falan böyle giderken. Abdest falan almadım. Çünkü çok hızlı olmak gerekiyor. Abdest almak demek kendimi kurtarmak demek. Ben başka insanları kurtarmak için o eyleme kalkıştım. Ve e, karar verdiğim an e, biliyordum o tankların oraya gitmek kolay falan olmayacak. Allah'a öyle bir çok dua ettim ki Allah'ım dedim o tankların paletleri altında ezilmemi engelleyecek her şeyi ortadan kaldır dedim. Ve şey derken çıktım, kendi bir kişisel aracım falan yoktu. Ee, geçen şeyler de taksiler de dolu geçiyor. Boş taksiler de durmuyor. Bir tane motosiklet böyle köşeyi dönüyordu. Hızı da yavaştı. Elimle durdurdum böyle. Çok yakın mesafede. Hatta omuzuna falan dokunarak durdurdum. O sırada şeyi düşündüm. Yani motosiklet böyle şey gibi değil, kişisel otomobil gibi değil böyle almayabilir. Ve bir kere biri yok derse artık onu ikna etmek çok zordur. O sırada şeyi bile düşündüm yani ne olur ki bir tane tokat atayım, alayım falan diye düşündüm şeyi, motosikleti. O sırada geri ondan vazgeçtim ama çok dua ediyorum. Dedim, abim dedim Allah, Allah rızası için beni dedim havaalanına çok acil götürebilir misin? O da bir saniye bile düşünmedi böyle, sanki hipnoz olmuş gibiydi. Atla abi dedi götüreyim dedi. Giderken de konuşuyorum böyle, çocuk belki fark eder, belki vazgeçer, vazgeçmesin diye işte. O da öğrenciymiş, yirmi iki yirmi üç yaşında, mühendislikte okuyormuş. Aa diyorum ben de matematik öğretmeniyim, sana bir soru sorayım falan. Yok abi unuttum falan diyor, böyle arkasını dönüyor konuşuyor. Artık böyle otomobillerin giremeyeceği yerlerden girmeye başladık. Çünkü trafik falan her şey durmuş olduğu için. Ve bir otuz metre falan e, kaldı. Artık görüyorum tankları, askerleri falan. O sırada o, o getiren kişinin e, canı tehlikeye girebilirdi. Onu kandırarak oraya götürme nedenim sadece ulaşımımı sağlamasıydı. Onun canına bir şey olmaması gerekiyordu. O yüzden baktım artık tehlikeli mesafeye geldik. Dedim, abim dedim kenara çeker misin dedim, benim inmem lazım.
İnerken de böyle havalanıyla onun oturmuş olduğu yer ters yöndeydi. Şeyde benzini falan da çok az kalmıştı. O sırada işte gururunu kırmadan para vermeyi düşündüm. İndiğimde dedim ya abim dedim beni Allah rızası için buraya getirdin ama dedim. E, bununla benzin alırsın dedim. Çıkardım cebimdeki tüm paraya bakmadan verdim. Kendim cüzdan falan da taşımıyorum hiçbir zaman. O da dedi ki alamam dedi. Ben dedi buraya seni Allah rızası için getirdim dedi. İşte döndüm şeye, tanklara doğru böyle elimle gösterdim. Dedim ben sen tedirgin olmayasın diye demedim. Ve ses tonum halen böyle arkadaşlar. Dedim tedirgin olmayasın diye demedim dedim. Ee, ama ben buraya ölmeye geldim. Büyük ihtimal öleceğim. Eğer almasam bu paraları da dedim. Ben dedim yere atacağım. Çünkü para benim işime yaramayacak. Dedi ki at o zaman. O sırada öyle bir duygulandım ki böyle. İşte dilimi döndüğü kadar böyle güzel laflar söylemeye çalışıyorum. Diyorum Allah başarılarını eksik etmesin. Allah kötülerle karşılaştırmasın. Sonra o gitti. Gittikten sonra döndüm. Aynen böyle filmlerdeki gibiydi arkadaşlar. Hiç kimse yok. Eylem eden, e, eylemci falan yokken böyle sekiz on el ateş etmeye başladılar askerler havaya. Ben her şeyi oraya giderken böyle ayarlamıştım. Hiçbir duygusal bir galayana falan gelip o eylemi yapmadım. Ben sporcuyum. yirmi beş yıldır spor yapıyorum. Ee, o askerlere zarar vermeyi de hesaplayabilirdim, düşünebilirdim. O tankın üzerine çıkmayı da düşünebilirdim ama siz ilk eylemcisiniz, o zaman o diğer kesimi çıkartabilirsiniz. Çünkü askerlere saldırılıyor diye. Ben o yüzden o yolu seçtim. Yani ben tanka tekme bile atmadım. Her şeyi böyle ince ince hesaplamışken şeyi hesaplamamıştım. İşte bunlarla karşılaştığım zaman ne diyeceğim? Ben öyle küfür falan da bilmem. Normal hayatımda küfür falan yoktur. İşte o sırada bağırarak koşmaya başladım. Ben Türk askeriyim, siz kimin askerisiniz diye. Buna biraz tedirgin değil, tedirgin değil de böyle bir, biraz duraksadılar ne oluyor falan diye. Çünkü orada insanlar falan var ama insanların böyle ellerinde çanta falan var. Böyle havaalanında işte işi olup falan gelen insanlar. Ee, belki yirmi otuz tane de polis var, onlar da uzaktalar. Ve bunlara durmadan bağırıyordum. Benim amacım o tankları durdurmak falan değildi. Benim amacım o paletlerin altında ezilmekti. Ve bu amacımı gerçekleştirebilmek için de durmadan bağırıyordum. İşte eller tetikte duru ateş edeceğiz edeceğiz diyorum ki etmeseniz diyorum. Ve o sırada tank hareket etti. Hareket ettiğinde bir de mesafe çok yakın. Böyle bir buçuk metre falan. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Kaç beygirlik e, makina mı diyeyim, böyle araç mı diyeyim, bir gaza bastıkları zaman o ön böyle havaya kalkıyor. Böyle korkutucu falan da böyle çok hızlı olmanız lazım. Ve hemen yattım paletin altına. O sırada kelime-i şehadet getiriyorum ama böyle ben askerliğimi yaptım. Böyle tankı da ilk kez gördüm. Bana bir tankın paletin genişliği ne kadar olur deseler böyle kocaman falan gösterdi. Bir baktım dar.
İşte öleceksiniz ama hızlı bir ölümü seçmek zorundasınız. O sırada bir sürü şey yapıyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde kırk elli kişi oldu. Sonra ben kenara çekildim. Artık başka bir şey yapmak istemedim. Ve, ve Cumhurbaşkanımız da bir buçuk saat sonra çağrı yapmış. O çağrıyla iki milyon tane insan böyle koşarak ölmeye geliyorlar arkadaşlar. Ve o çağrı da bir ricaydı. İnsanlar bunu emir olarak algılayıp ölmeye geldiler. Buna oyun demelerinin nedeni bunların böyle ne beyinleri böyle bir sevgiyi algılar. iki milyon insanın ölmek için ölmeye koşmaya geldiklerini algılayamadıkları için, o vicdanlarıyla, o beyinleriyle algılayacak kapasiteye sahip olmadıkları için oyun diyorlar. Şeyden sonra bir dört gün falan çıkmadım, kimseye söylemedim.